Arkadaşlar, bugün bildiğiniz gibi Fenerbahçe Gaziantepspor'un maçı var. Arkadaşlar, bunun kadroları belli de olmuş. Arkadaşlar, hemen bunu ne? FB yazalım arkadaşlar, bakın. Niye böyle satın aldım? Nerede maç kadrosu? Arkadaşlar, bakın oğlum. Bakın arkadaşlar. Ederson zaten arkadaşlar. Kerem Aktürkoğlu santrafor da bizde. Marco Asensio da sol kanat gibi bir şey. Nenet Dorka. Neresi de bilmiyorum, onu Allah biliyor. Burada sağ kanat En-Nesyri orta saha. Alvarez de orta saha galiba. İsmail defansif orta sahadır. Skriniar stoper. Jayden Oosterwolde de sol bektir. Archie Brown sağ bek. Nelson Semedo stoper. Ederson zaten kaleci. Yedeklere bakın. Çağlar Söyüncü, Fred, Jhon Duran, Tarık Çetin, Mert Müldür, Levent Mercan, Rodrigo Becao, Sebastian Szymanski Fenerbahçe tarihine geçti. Oğuz Aydın ve Tadic, acaba kimler oyuncu? İnşallah Fenerbahçe kazanıyoruz. Hadi görüşürüz.